Bir, iki, üç.
Geliyor. Bu kadar.
Bitti.
Acı var mı?
Evet.
Sadece bir ah.
Çok güzel oldu.
Aferin sana.
Sinek ısırığı gibi mi?
Evet.
Ama kulağında kırmızı küpe oldu kız.
Çok güzel oldu.
Bunu da delelim.
Hadi bakalım.
Öbürü de birazcık acıyabilir.
Azıcık kızım benim cesaretli kızım.
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz?
Kulak deldirmeye gidiyoruz.
Gökçe sonunda kulaklarını deldirmeye karar verdi.
Evet kulaklığım derinlik değil ama.
Küpe mi takacaksın?
Evet.
Bir de kırmızı değil mi?
Evet.
Defne'nin de delikli kulakları ama kapanmış olabilir. Onunkilere de bakacağız doğru mu?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz?
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Yağmur yağıyor ama gidiyoruz.
Evet.
E hadi bakalım orada görüşürüz o zaman.
De gidiyoruz. Görüşürüz.
Defnoş geldik.
Efendim. Evet geldik. Çok heyecan, çok heyecanlanıyorum ben.
Heyecan var mı? Sen niye öyle kapattın her yerini? Hadi yürüyün bakalım deldirmeye.
Arkadaşlar kulak deldirmesinin parası bende.
Hadi bakalım yürü. Gökçe heyecan var mı?
Çok heyecan var.
Hadi geç.
Ben de heyecanlıyım. Darbe bana.
Kızlar soldan soldan.
Ha, burada.
Hadi bakalım. Senin öbür kulağındaki delik açık mı acaba?
Benim bir tane şurada delik gözüküyor ama bunda gözükmüyor.
Hı.
Ama şurada kapanmış olabilir delik gözüken.
Tamam kapandıysa deldireceğiz.
Bak senin kulağını delen abla geliyor. Hatırlayacak mısın bakalım? Hatırladın mı?
Gökçe'ye heyecan bastı.
Ver o montunu bana istersen. Merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş buldum. Ablası Defne'yi hatırlarsın belki biz kulağını deldirmiştik Defne'nin.
Hatırlıyorum gibi siz ya.
Biraz iltihaplandı.
Ha neden?
Takamadı, çıkardı geri. Oynadın mı çok? Oynamadı da aslında ama.
Bir deneyelim tekrar. Bu sefer ama hiç ellenmesin. Bugün banyo yapılmasın.
Tamam. Duydun mu?
Hı hı.
Hiç ellemek yok. Banyo yapmak da yok bugün.
Tamam. Tamam.
Gökçe duydun mu?
Duydum.
Banyo yok.
Tamam.
Zaten elledikçe ağrında çok olur.
Defne'nin sağ kulağında bir delik var ama aynı yerden delebilir miyiz? Ya da kapanmış mıdır?
Gelebiliriz. Çoktan da küpe takmıyorsa kapanmıştır.
Gökçe ne renk istediğini söylesene ablaya.
Hadi gelin bakalım masaya geçelim.
Kırmızı.
Kırmızı var mı ablası?
Var.
Gök Gökçe önce sen.
Seç bakalım hadi git de rengine.
Ya sen.
Hayır.
Önce sen. Hayır önce sen. Önce sen, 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 sen.
Hayır hayır.
Önce sen.
Bir, bir korku sezmeye başladım.
Hadi o piti piti yapalım hadi.
Evde ötüyordunuz.
Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas. Taş, Taş, kağıt, makas.
Bir daha.
Aynı oldu bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Aynı.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha. Aynı hep aynı.
Taş, kağıt, makas.
Ha, tamam.
Tamam hadi geç.
Ben önce.
Gökçe gel.
Gökçe montunu ver annene.
Montunu ver sen de.
Hangi renk?
Getir anneciğim.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Bir seç bakalım rengini.
Bak kırmızı burada. Böyle koyu var, böyle var.
Kırmızı.
Defne ağlayacak mı sence?
Bence hayır.
Bence de ağlamayacak.
Ablası da elini tutsun. Destek versin ona. O biraz tecrübeli ya.
Heyecan var mı Gökçe?
Evet.
Tut.
Elinden tut. Dur önce kulağını açsın ablan.
Hazırım. Ben de çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Yapma be. Şansına kırmızı da varmış Gökçe.
Evet. Ben de kırmızı yaptırmıştım.
Çok da acımıyor değil mi ablası?
Hayır.
Acımıyor. Biraz böyle yaptırdıktan sonra kızarıyor o kadar.
Senin çok acımış mıydı?
Aa, ama ağlamamıştım. O kadar da değil.
Hmm.
Biraz gözleri dolmuştu babası.
Güçlü kızlar bunlar ya. Belli zaten değil mi?
Oo Gökçe daha cesaretli ablası.
Sen ilk defa mı deldireceksin?
Evet.
Bakalım.
Eyvah eyvah.
Bu tarafa döner misin?
O birazcık uyuşsun diye tamam mı? Acımasın diye.
Evet.
Şimdi
Gök.
Gökçe,
kalemle işaret koyacağım. Anne baksın tamam mı?
Defne sen tecrübelisin ya dediklerinin aynısı.
Ay. Ay.
İşaretler tamam Gökçe.
Gökçe şimdi delecek. Hazır mısın? Hazırım. Sakın oynatma kafanı.
Bakayım.
Evet şimdi sabit
Kafanı sabit tut.
Çok acıyor.
dur.
Evet.
Kafanı sakın oynatma.
Geliyor.
Bir, iki, üç.
Geliyor. Bu kadar.
Bitti.
Acı var mı?
Evet.
Sadece bir ah.
Çok güzel oldu.
Aferin sana.
Sinek ısırığı gibi mi?
Evet.
Ama kulağında kırmızı küpe oldu kız.
Çok güzel oldu.
Bunu da delelim. Tamam mı?
Öbürü de birazcık acıyabilir.
Hadi bakalım.
Azıcık kızım benim cesaretli kızım. Hop.
Nasıl?
Bu kadar.
Bitti.
Eline sağlık ablası.
Belki çok güzel oldu. Bak orada Sebil'in üstünde ayna var.
Kendine bak geç.
Gel bak şurada ayna var gel. Bak bakalım kendine. Olmuş mu?
Görebildin mi?
Hı hı.
Bize de göstersene bakayım bir dur. Oo kırmızı.
Çok yakıştı kız.
Acı var mı?
İlk başta birazcık acıyabilir.
Öyle mi?
Ama alır.
Aa, Defne hadi sıra sende.
Hadi bakalım.
Sen ne renk istiyorsun?
Ben mavi istiyordum.
Ye- yeşil de güzel duruyor.
Mavi.
Yeşil de güzelmiş değil mi?
Tamam otur Defneciğim.
Ablacığım birazcık parfümden kulağın acıyabilir.
Dur bakalım. Defne sen daha çok heyecanlandın sanki.
Evet. Abla parfümden, parfümden kulağın acıyabilir.
O şimdi biliyor ya acısını onun.
Parfümden kulağım biraz acıyabilir.
Birazcık acıyabilir. Hayır ya. Ama az kadar.
Parfüm değil o kız, uyuşturmak için o. Hazır mısın Defne?
Çok acı. Acı. Birazcık acıdı.
Biraz böyle soğuk gelmiş olabilir o. Değil mi?
Benim de çok soğuk geldi.
Bak Gökçe hiçbir şey tepki göstermedi bile.
Burada delik belli, onun üstüne deliyorum.
Evet evet. Tamam. Aynı yeri olsa bile.
Çizgi attım hemen. Çizgi.
Kulak memelerinin hiç yok.
Kulak memeleri küçük Defne'nin.
Renkler çok güzel oldu.
Çok yakıştı kız.
Korkuyorum.
Hazır mısın?
Defne hazır mısın?
Of.
Hiçbir şey olmayacak.
Korkma.
Gökçe korkmadı hiç. Bu kadar.
Acıdı mı?
Bakayım. Biraz.
Biraz.
Oyun parkına girebilecek misiniz?
Gireriz.
Ama kulaklara dikkat.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ikinci.
Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Bakmak ister misin sen de?
Hadi koş.
Hadi.
Peki ben alacağım.
Bakayım.
Benimki kıpkırmızı çok güzel.
Yeşil defne. Acıdı mı?
Bana acıyor biraz.
O kadar acımıyordur ya sende.
Bana Arkadaşlar bana ablamın küpede mavi gibi geldi.
Yeşil yeşil.
Gökçe hiç yaptırmamış gibi şu an. Nasıl? Var mı acı?
Çok güzel ama benimki azıcık acıdı.
Azıcık acıdı.
Seni kıstırır gibi.
Ama geçti biraz sonra değil mi? Ablaya da söyle.
Evet geç.
Ablanınki de geçecek birazdan.
Spreyden biraz acıyor.
Bu Spreyden. Sprey biraz şey ya böyle sert geliyor değil mi? Soğuk bir de.
Benimki ikisinden de acı çekti ama azıcık. Çok.
A- ama azıcık. Teşekkür ederiz ablası sağ ol.
Anne bu arada bu küpeleri taktıktan sonra çıkartacağız.
Annem.
Şimdi küpe de mi takacağız?
Evet.
Ben şimdi küpe takmak istemiyorum.
Şimdi ablası bu küpeler 10 gün kalıyordu değil mi?
İki hafta en az kalsın.
Ha, iki hafta kalacakmış.
Ha, her gün bir nemlendirici sürün. En az 5 gün falan.
Tamam.
Kabuk bağlamasın.
Şey furasin falan tarzı bir şey sürsem tamam.
Sürebilirsiniz. Aha, daha iyi olur.
Özellikle Defne'ye Defne'nin biraz iltihaplanmıştı bir öncekinde.
Öyle ellemeyelim kulaklarımızı tamam mı?
Ha, kulaklarımızı ellemiyoruz duydunuz mu?
Hı hı.
Geçmedi mi hala?
Anne acıyor biraz.
Anne acıyor biraz.
Anne bu arada yatarken nasıl yapacağız?
Efendim anne. Yatarken nasıl yatacağız? Bir şey olmaz. Küpelerle yatıyor herkes.
Bak bende üç tane var ben
Gördün mü? Bak. Hiç çıkarmadan yatıyorsun değil mi ablası?
Ben öyle.
yapıyorum evet.
Tamam o zaman. Eline sağlık ablası. Teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın rica ederim.
Ablaya teşekkür edin siz de.
Teşekkür ederiz.
Hadi babayı babayı bulalım o zaman.
Acı var mı?
Hala.
Evet.
O kadar da yoktur be.
Bakın.
Bakalım yeşil yeşil. Ama bir dakika dur bakayım.
Ne oldu?
Evet yeşil. Seninkine bakayım. Evet Gökçe'ninki de kırmızı.
Kulaklar da kırmızı biraz şu an.
Acı var mı Gökçe?
Azıcık.
Azıcık. Hadi o zaman gidiyoruz.
Benim de.
Özdilek'e gidince geçer şimdi. Hadi koş.
Benimki şu birazcık acıyor.
O kadar da olur canım sizde.
Benimkinin acısı geçti.
E geçecek.
Geçti mi?
Geçti.
Defne. Ne oldu kız niye tutuyorsun?
Efendim?
Defne'nin yüzü düzelmedi hala.
Ağrı var mı?
Evet.
Gökçe sende.
Benim benim acım geçti.
Ama tebrik ederim sen çok metanetli durdun. Ablan da seni destekledi değil mi?
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulak deldirmek çok kolay.
Acı var mı Defne?
Var.
Hafiften ama sinek ısırığı kadar.
Benimkinde hiç yok.
Ama çok güzel küpeleriniz oldu.
Evet.
Şimdi kulak deldirmeden sonra oyun parkına gidiyoruz. Oynayabilecek misiniz?
Oynarız.
Tamam o zaman.
Ben vallahi bir gün zıp zıp da oynamayacağım çünkü belki düşerim. Kulak.
İsterseniz oyun parkına girmeyin ben size dondurma ısmarlayayım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam o zaman hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulaklarımızı deldirdik.
Sinek ısırığı kadar acıdı değil mi?
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Özle. Özle.
Hava yağmurlu ama dondurma yemeye gidiyoruz. Kulak deldirdik ya.
Evet.
Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Mor, mor, mor.
Hoşçakalın.
Bye bye.